Herkese merhaba arkadaşlar, ben Meryem.
Ben Yunus.
Arkadaşlar bugün abimin arkadaşıyla yaptığı bir kuzeniyle yaptığı bir video vardı.
Kuzeni.
beşe beş kapışma.
beşe beş kapışma. İ butonda izleyebilirsiniz.
İ butondan onu izleyebilirsiniz. Biz de onun ikincisini çekmeye karar verdik.
Evet.
Evet, başlayabiliriz.
Ve bu sefer yeni sahamız var. Görüyorsunuz.
Çanak anten. Tring tring.
Animede de Çanakkale'den kullanıyorlar. Ama boyamışlar. Haklı değil miyim?
Haklısın.
Böyle bir şey var. Şuraları boyamışlar falan. Biz şurada delik olduğu için böyle güzel bir desen yaptık.
Evet.
Şöyle. Şurada meteor var.
Arkasını da gösterelim.
Arkası, arkasına gerek yok.
Çok bir şey yok zaten. Hiçbir şey yok. Sadece bunun arkasına bak.
Arkadaşlar şurası meteor düşüyor gibi mermer.
Evet.
Tamam. Şey, bu sefer beşe beş değil. altıya altı kapışma yapacağız.
on tane burst'ümüz var. sekiz tane de metal fight'ımız var.
Seçeceğimiz türler: iki tane burst, bir tane ışıklı tornado, üç tane de metal fight seçeceğiz arkadaşlar.
İsteyen istediği kadar seçsen.
Tamam. Ben birinci turda seçeyim, sen ikinci turda ilk seç. Anladın mı?
Tamam.
İlk dur. Ben Storm Pegasus seçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir altlığı var. Çiftliği bozdum. Yani bundaydı. Ona Burn Fire Blaze ekledim. Bakın burada görebilirsiniz. Evet.
Ben burst alacağım. Şimdi hmm, hangi burst alsam?
Eşit olsun metale metal. Sonra sen seçeceksin ya ilk başta. Yani iki tane seçeceksin.
Ha, tamam, metal alayım o zaman.
İki tane seçeceksin.
Ben bu arkadaşlar bunun mavi yanı kırılmıştı.
Libra.
Buraya ekledik. Sonra sarı yeri de kırılmıştı. Bunların ismi ne?
Onda yan... He, bakayım.
Şu.
Ver.
Şunlar.
Raito Libra. Libra.
Hayır hayır şuralarını.
He? He, enerji halkası.
Ne?
Enerji halkası.
Enerji halkalarının iki tanesi kırılmıştı. Biz de böyle renkli bir şey yapmak istedik.
Çise vahaha, çise vahaha, Thomas.
Ve böyle bir şey yaptık. Ben de bunu seçiyorum. Gayet hafif.
Ay, çok fazla konuştun ya.
Altlığı şöyle. Tamam.
Arkadaşlar onda Galaxy Pegasus'un demiri var. Meryem söylemedi. Tabii o, o sezonda izleme. Tabii tabii hangisini izlediyse.
Hiçbir sezon izlemedim. Bir buçuk sezon.
Bir Burst, Burst'ün birincisini full izledik ama. Birlikte izlemiştik.
Evet. Hepsini.
Ama Burst'tan başka...
İkincisinden iki üç bölüm izledim. Ama bir spoiler vermek istiyorum.
Tamam. Hayır.
Çok üzücü bir şey oldu orada. Ama biliyordum, tahmin etmiştim onun olacağını.
Dur.
Şey kısmı.
Hayır hayır, sesi bile söyleme. Ya duyarlarsa ya sesi fırlarlar. Arkadaşlar bak, bu bir spoiler değil. Dinleyin. Şu kayboluyor. Evet. Başka bir şey açıklamayalım.
Onu demeyeceğim.
Açıklamayalım.
M ile başlayan bir şey. Ma. Ma.
Sus.
<laughs> Seçtim.
Hadi dur, sıra sende. Yine sende.
Niye?
Ben, sen, sen, ben, ben, sen. Sen. İkişer ikişer. Yani ama başta sıraya bir tane seçin.
Ben um, bunu seçiyorum.
İster burst.
Arkadaşlar i butonundan bu videoya da ulaşabilirsiniz. Yani bunu inceleme videosunda da koymuştu.
Evet ve bir önceki videomuzda da var.
Ben bunu alıyorum. Ragnarok.
Ragnarok Shukuren V'si o çok iyi oldu.
Evet. Az, az önce çektiğimiz video arkadaşlar. İki tane bundan kapıştı.
Aha, önceki videoda göstermedik.
Ona da bakın merhaba, abone ol.
Tat.
Abone olmayı unutmayın.
Abone ol. Tamam.
Hoppa. Çıkıdım çıkıdım oynayalım.
Tamam tamam koy tamam. Tamam koy şurayı.
<laughs> Gidiyor.
Ben de Burst'e Burst seçmem lazım. Spriggan seçiyorum. Sonrasında bunu seçiyorum. Şimdi iki kez sen seçiyorsun.
O zaman bir ben de ışıklı alıyorum.
Evet, o gerekiyor, zorunlu.
Mavi ışıklı.
Ben Spriggan aldım.
Sonra Wyvern alıyorum. En sevdiğim Beyblade arkadaşlar.
O Valtryek.
Ha. Hayır.
Wyvern burada.
Aa. Valtryek ikisi de böyle ya. Kafam karışıyor.
Hayır, Wyvern W ile. Tamam, şunları ayır bir. Dur. Şimdi seçtiğim Beyblade. Burst seçeceğim değil mi?
Evet. Evet.
Odax. Evet. Kat Dur hayır.
Tamamdır, sıra bende.
iki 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 yapıyorduk.
Sonra
Şimdi seçtiğim diğer Beyblade bu.
bir yakından incelesek.
Ha, karanlık güç. Evet, sıra sende. Ben beş tane dört var. iki tane seçeceksin. Bir tane Metal Fight seçeceksin. Diğerini de Metal Fight seçeceksin. Üç Metal Fight yapacaktık ya.
Bir bunu seçiyorum arkadaşlar, görmüştür. <laughs> Sakladım bunu arkamda arkadaşlar.
Ömer Metal Fight'a Metal Fight yapsaydın. Tamam tamam hadi.
Hmm.
Ama sonuncular me- Tamam.
Ne alıyorum?
Diğerini
Delikli performansçı.
ama diğerini Metal Fight almak zorundasın.
Tamam.
Yoksa adaletli olmuyor. Metal Fight al. Çift disk bile.
Oo, hayır. Oo, o, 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 o.
Çift disk bile almadı. Aman Allah'ım. Ben en sevdiğim Beyblade'i alıyorum. Üç başlı köpek Kerbeus.
Ken midori.
Kensuke Midori. Tamam, bunları da ayırıyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben altı tane aldım.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamamdır. Şimdi
Bu fırlatıcıyı ben alıyorum. Orijinal Metal Fight'ı ben, orijinal Burst'ü sen alıyorsun. Çünkü Ragnarok fırlatılmıyor.
tamam.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz? Sağımız gelsin.
Tamam.
Ah.
Dur dur. Burada kalsın. Şimdi dur.
Birazcık yaklaşsana.
Şimdi yakın çekime geçelim.
Bir dakika.
Çık.
Orada esniyor, çok tatlı ya.
Dur.
Tatlış kedi.
Evet. Geçtik. Şimdi ilk kapışmada
Üç dediğimde herkes gösteriyor.
ilk kapışmayı burst mu yapacağız, metal mi ışıklı mı? Birinciyi sen seç, ikinciyi ben.
Işıklı ve...
Hayır ben ne? İkili yapacaksak ya met ikili
Hayır hayır. Ya ışıklı seçeceksin ya da metal.
ışıklı.
Hmm.
Işıklı ya ışıklı olur.
Tamam.
Altlı var mı onun? Ben mi görüyorum?
Oo.
Öyle olmaz.
Yapmış. Aa buradaymış, tamam. Burada buldum.
O, o hatalı altlık. Baksana şurası çıkar. Sorun oldu.
Ha.
Şunu tak bu. Bu Libran altlığı.
Versene bir tane. Çekmeceden var.
Çekme çocuğa uzatıyorum, çocuk çekmece var diyor. Tamam. Benimki
Aa.
Meryem'deki Poison Serpent, benimki bilmiyorum.
Aa onun pembesi vardı. Kırılmıştı arkadaşlar.
Ha, İlk aldığımız gün bir kere test atışı yapıyorduk. Çocuk bir çekmiş.
Kırıldı arkadaşlar.
Ortadan ikiye yarıldı.
Üç tane olacaktı yoksa.
Aslında bizim beş tane tornadomuz vardı.
Ha?
Bir tanesini birine hediye etmiştim.
Evet.
Bir tanesinin parçalarını ayırdım. Önceki i butondaki birleşim videosunda görebilirsiniz. Onu ayırmıştım. Diğeri de sen kırdın. üç, iki, bir. Hadi. Fırla!
Oo çok çok çok.
Arkadaşlar Çanakkale senin değişik bir şey var.
Işığı kapatayım mı?
Belki.
Yok.
Hayır hayır.
Işıklar bitti.
Seninki yanı şey kalmadı.
Bir dahakinde kapatalım. Bir daha fırlatalım, kapatalım.
Ultimate Speed.
Yunus abi.
Hayır hayır. Yoksa seninki yanı şey anca seni. bir sıfır hadi.
Sen fırlatacaksın, ben de kapatacağım.
Hayır hayır hadi ya. Three, two, one, go.
Dur.
Sen kazandın.
Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar, üzücü bir olayı belirtmek istiyorum.
Bir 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 bir.
Arkadaşlar
Birdir bir aklıma geldi. Hadi üstünden atlayayım.
Arkadaşlar Kötü haberim var.
Ne oldu? Kırıldı.
Evet.
Yok artık.
Bunun yerine seçtiğim Beyblade
Aa!
çift diskli. Evet, Burn Fireblaze.
Of. Arkadaşlar.
Ama o çok güçlüydü ya.
Evet, bir tane tornadomuz oldu ya.
Neyse alırız. Ucuz tornado.
Evet ya. Benim sana bir hediyem var. Arkadaşlara söyleyebilirim hatta ben onu.
Ne?
Sen söyleyemem ama. Sana bir hediyem var.
Ne?
Söyleyeyim mi?
üç, iki, bir. Hadi bismillah. Evet. bir sıfır. Öncekini saymıyoruz çünkü o başka bir Beyblade'ti. üç, iki, bir. Hadi bismillah. Arkadaşlar dört D Beyblade'lerim gelince ona özel bir tane Metal Fight incelemesi yapacağız. Bu sefer yanında Meryem olacak.
Tabii yapabilirsen.
Yapabilirim. Evet, evet.
Ne zaman geliyor Beyblade'ler?
He?
Ne zaman geliyorlar?
on dört gün içinde gelecek. Evet, eşit zamanlı.
Çin'den mi sipariş verdin?
Nereden verelim? Türkiye'den mi?
Çin'den mi sipariş?
Evet. E Çin'de yirmi...
AliExpress'ten mi?
Evet. Çin'de yirmi üç lira, Türkiye'ye yüz lira. Bu nedir kardeşim?
Ben N on birden alacağım sana. N on birden.
Beyblade. Gitti gidiyor sepete bir tane şey eklemişim var ya. Harika bir şey. üç, iki, bir, hadi.
Oo!
Part şey.
Arkadaşlar abim parçalara ayırdım. Demini görüyorsunuz arkadaşlar, parçalara ayırdım abi.
Evet. Ver.
Yendim, yendim, yendim.
Bu sefer demeye ters takacağım arkadaşlar.
Ne?
Evet.
Hile.
Hayır.
Hile.
Hayır değil.
Hile.
Değil.
Hile.
Bu Beyblade'in özelliği.
Hile. Hile.
O zaman Pegasus'un da modları olmayacak kardeşim.
Hile. Ben sana söyleyeyim, hile.
Dur ya, ters oldu. Tamam.
Aa, ayıp oluyor. Pegasus'a laf attı. Ayıp oluyor ama. Hadi of.
üç, iki.
Bir dakika, ben ikiyim, sen birsin. Oo.
Hayır sen birsin.
Ben seni pa- bir parçaladım. İki de seni şey yapmıştım ya.
O sayılmıyor. Parçalamak da bir puan.
Bir bir o zaman.
üç, iki, bir, hadi.
Evet. Evet, evet, evet.
Evet.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Arkadaşlar. Ücüz, üz, ücüzü ne ya? Üzücü bir olaydan dolayı
<laughs> Çok sesli. Sana katılıyorum.
bu öldü arkadaşlar. Gerçekten öldü. Kendi kendisini bölüyor ya. Bu ne biçim bir?
Hep parçalanıyor yani.
Bir de bunun içi kırık. O yüzden olabilir.
Tamam şimdi bak.
Hayır koysana buraya.
Ding ding.
Aa!
Ne?
Ben şey yapalım mı?
Ne?
Kaybeden Beyblade'i atıyoruz, kazanan orada kalıyor. Beyblade'i biten kaybeder. Tamam. İkinci Beyblade istediğini seçebilirsin. Benim seçtiğim ama önceki turdakini seçemez. Benim seçtiğim Beyblade Burst seçelim mi?
Tamam. Beş seçelim.
Ben o...
Üç dediğimde gösterelim.
Tamam.
Seçtim.
Üç, dur.
İki, bir, iki, üç.
İki, üç. Spriggan, Spread'de ulaşan. Nepstrius.
Ne?
Tam ismini bilmiyorum.
Aa, Instagram'dan görebilirsiniz arkadaşlar. Abimin Instagram'ından bunu.
Ha, Voltrek'le onun içinden geçtim.
Abi Instagram'ının ismi ne?
Hı?
Instagram'ın.
Şey, YouTube kanalının en yukarısındaki kısma, oradaki sağ alttaki şeye tıklayınca Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da YouTube'a gidebilirsiniz. Link profilde.
Ama yine de ismini de söyleyeyim. Bula...
Evet, Yunus Emre Sarıgül.
Yunus Emre
Hadi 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 kısa kes.
bunu görebilirsiniz.
Üç.
Ben buna takıyorum. Ben de neden olmuyor diyorum ya.
Oo.
Üç, iki, bir, hadi.
İki, bir, hadi fırla.
Yok artık.
Gidip almam lazım. Evet arkadaşlar.
Nerede?
Şunun sol tarafına kaçtı. Evet arkadaşlar.
Gittim.
Kurenai Shino Shori.
Abi ta arkaya gitmiş bu.
Vay be. Evet. Shu Kurenai'nin gücü. Önceki videoda ben şu oldum. Meryem lider oldu.
Abi yok ha. Ta köşeye gitmiş.
Vallahi be.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bir, birazı silinmiş ama biz abimle oyun oynarken bunu yaptık arkadaşlar.
Parçalanırsın. Aa. Aa. Ben çizdim.
Evet abim.
Galaxy Nemesis saldırı türü. Nemesis başlık Galaxy enerji halkası. Birleşim çemberi.
Silindi.
Ekstra P Pegasus diski. Bottom X D özel bir parça. Dragon atak performans ucu. Arkadaşlar nasıl? Ben çizdim.
Oyun oynarken yapmıştık.
Tamamen ben çizdim full.
Evet.
Beyblade oyununu oynuyorduk. Neyse tamam şey. Devam, tekrar yapıyoruz. bir sıfır hadi. Hadi. Nepstrius'u senin.
Çok üzüldüm. Üç, iki, bir, hadi fırlat.
iki bir hadi fırlat. Spriggan Kanta Crash.
Bence benimki çıkacak.
Ya yenildi ki.
Çıkacak. Dedim.
Çıkacak. Çıkmadı ama. Tamam at Nepstrius'u şuraya. Ha bunlar şey değil mi? Burst üç puan.
Ha ha ha.
üç puan. Yeah. üç, iki, bir hadi.
Oh, hayır çıkma, çıkma. No, çıkma, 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 çıkma.
Kanka. Shu Kurenai'nin gücü. Evet onu at.
Dur parçalayıp atalım bari.
Gibi bağırmayın.
Tamam.
Tamam.
Sıradakine geçelim.
Ben e, Burst seçerim yine.
Ben yok. En son Burst seçtik.
Burst'ümüz var.
Ben Pegasus'u seçiyorum. Seni seçtim Pegasus.
Ben bu ismini bilmiyorum. Ben buna isimsiz diyorum çünkü sembolü yok. Sembolü yok arkadaşlar.
Diablo Nemesis başlıyor. Abimden aldım.
Aa, çalmış.
Çalmadım. Pegasus'la değiştim. İki tane Pegasus'um vardı.
Anne oynamıyor ki zaten. Onun Beyblade'ini alalım.
İzin vermiyor. Ben değil miyim?
Onun Beyblade'ini gösterirsek ne olur?
Üç. Neyse geç geç. Üç, iki, bir, hadi fırlat.
Evet.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Abimin içine git.
Çabuk çabuk. Hadi fırlatma şansı veriyorum. Pegasus'umu yavaşlamadan fırlatabilirsin. Tamam. Evet, bu da eğleniyor. Ya tek fırlatışla iki kere yendim ya çocuğu. Hayır, ayırma ayırma ayırma, bırak. Tamam. Sıradaki Beyblade'imiz Burst olacak çünkü Burst Metal Burst Metal yapıyoruz. Ben Mid Mid değil ama Odax'ı seçiyorum.
Ben göstermeyeceğim.
Burst seçeceksin ama mecburen.
Tamam.
Yoksa hile olur.
Hileci. Gösteriyorum.
Üç, iki, bir. Valkyrie.
Valkyrie. Ya yine buna takıyorum ama ya.
Valkyrie.
Yeter ya. Benim fırlatıcım nerede? Fırlatıcım yok.
Şurada.
Fırlatıcım.
Arkadaşlar bir şey, animenin ilk sezonunda Valkyrie yapıyor. Son sezonda Valkyrie yapıyor. Son sezonu izlemedim ama. Dere dere.
O zaman nasıl biliyorsun?
Bir tane bölümünü izlemiştim.
Üç, iki, bir, hadi fırla.
Hadi fırlat.
Hayır çıkma. O kadar tuttum.
Aa! Az da yani şey
İlk Beyblade.
dışarı çıkmasa patlamıştı.
Yunus abi ilk Beyblade'imizde oynadığımızda çıkıyordu ya. Oynadığımızda çıkıyordu. Bu neden oluyor diyorduk.
Yok, ben demiyordum. Ben animesini izlemiştim. Siz izlemediğiniz ha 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 bir şey bilmiyorsunuz. Ha ha ha.
Ama bunlar neden duruyor dedin. Bunlar neden hemen duruyor dedin. Elimize alınca hemen duruyordu yani.
Yok, parçalanıyordu. Durmuyordu. üç, iki, bir, go.
İki. Hayır.
Evet, iki.
Ya.
Hadi hadi çabuk fırlatma hakkı veriyorum. Çabuk çabuk çabuk. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, Valkyrie'yi de yendim. Hepsini yendim.
Sileyim mi?
Hayır.
Atalım Barkeli'yi.
Abi bir, bir daha video çekelim mi bu bitince?
Günün üçüncü videosu.
Üçüncü video.
Tamam hadi.
Bir günde üç.
Sıradaki Beyblade'imiz Metal Fight olacak.
Ve benim üç Beyblade'im de gitti. İnanamıyorum.
Benim beş tane var. Bir tanesi gitti. Hadi. Bunu seçiyorum. Hmm, alçak. Alçak gönüllü arkadaş. Karanlık tarafta. Dark Side.
Ben bunu seçiyorum.
Libra.
Yok ya da. Ya bunu da bunu da.
Hadi hadi azıcık şuraya geç de biraz. Aa bu Leon'muş. Yeni fark ettim. Tamam. üç, iki, bir hadi. Ne?
Evet, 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 evet.
Leona. Leona. Leona ha?
Laf attım Leon'a.
Tamam. Görüşeceğiz. üç, iki, bir hadi. Leon. Vahşi aslan rüzgar pençesi dansı. Bak bak bak. Birisi bizden merkez almaya çalışıyor. Spin fish. Uyudu.
<laughs> Uyumadım ya.
Tüm Beyblade'ler aldı.
Öldüm, öldüm.
Hadi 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 hadi. Ha anime de şeydi. Beyblade kaybedince aa, uçuyorlar.
<laughs> Kırdın, kırdın. Tamam.
Hadi. İki puan ya. Üç,
Dur.
iki, bir.
Bir.
Hadi. Fırlat.
Dur.
Evet.
Sayılmıyor.
O zaman hadi ya çabuk ol, seni mi bekleyeceğim?
Altlığı mı yok onun? Varmış. Neden öyle gidiyor? Allah Allah.
Nasıl?
Yeah!
Kaç Beyblade'e iki tane.
İki Beyblade'im kaldı.
Burst maçı. Açuzu Kerbeus. Kerbeus üç başlı köpek.
Buna takıyorum ya. Benim bu şeyim var ya, bitmeyecek.
Video bitince bitecek. Üç, iki, bir. Hadi fırlat. Benimki de fırlamadı zaten. üç, iki, bir. Hadi fırlat. <laughs>
Şans ver bari ya. İnsan bir şans verir.
Tam bu sefer vereceğim. Yine çıkacaksın da onu. üç, iki, bir. Hadi fırlat. Hadi şans veriyorum hadi. Bak nasıl da bildim. Ben her şeyi bilirim evlat.
Seni bile çıkacaksın.
Çıkma, çıkma, çıkma. Bak tutuyorum seni, çıkma. O çıksın ama sen çıkma.
Yer altı bekçi köpeği.
O çıksın ama sen çıkma ne olur.
Kalpa Kraşı. Hadi hadi hadi.
Hayır, kaç, kaç, kaç. Evet, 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 evet.
Ama hala yenmedin.
İkiye iki.
Evet. Neden zıpladı? Aşağıda adam iş yapıyor ya.
Bilmiyorum.
Yo.
Aşağıda babam Zoom'da. Zoom reklamı yapıyoruz.
Zoom. Aa, zoom. Zoom. Ah.
Maske takmayı unutma. <laughs> Abi hatırladım, ne hatırladım biliyor musun?
Hadi hadi ya, kısa kes. Bunu alan alıyor. üç, iki, bir, hadi fırla.
İki.
Evet. Meryem'in son Beyblade'i kaldı. Onun karşısına Kerbeus kullanacağım. Onu at hadi. Hadi kaybetti.
Serbest mi? Bakayım.
Ay Kerbeus demişim. Pegasus. Hadi at at, zaten yenildi. Bitti bitti. Hadi. Bu son kapışma olabilecek.
Ya buna takıyorum ya.
Bence bilerek yapıyorsun.
Hayır.
Bak geliyor.
Hayır. Yemin edebilirim.
Geliyor. Tamam tamam hadi. Ciddi misin? üç, iki, bir hadi. Fırlat. Pegasus. Acele fırlatma. Bu final maçı olduğu için metal...
Kaç kaç ya, kaç ya.
He. Evet. Bak bunda işinden geçeceğim.
Bir videonun da sonuna geldik.
Hayır. Bir puanda mı bitiyor?
Yenilin. Aa, doğru.
Aa, ya Pegasus'umu gönderirse? Pegasus'umu gönderemeyecek ama. Aha, aha, aha. üç, iki, bir hadi. Fırlat. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
İkide mi bitiyor?
He?
İkide mi?
Bunlar metal fight. Normalde bir de biter. Evet arkadaşlar, altıya altı kapışmada sona kalan beş Beyblade'le Odax, Spriggan, Leon, Kerberos, Pegasus. Evet, bunlarla kazandım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımızı Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kafam gözükmüyor, söyleyeyim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Dur bir ya. Çek.
Kapatsana.
Görüşürüz.
Kapatsana.
Tamam, kapat.